Evet, rahmeti bizimle olsun. Ee, malum sapıklığı da ortaya çıkan, zaten yalancı oğullardan olduğu açık olan İskender Evrenesoğlu, Adnan Oktar, işte Hasan Mezarcı büyük yalancılardan ve Allah'a en büyük iftira atan Şaban Gül denen, daha henüz onlar kadar tanınmasa da o yolda çok ciddi ilerleyen çok büyük fitne olduğu aşikar olan, şimdi belki alaya alıyorsunuz, dikkate almıyorsunuz ama Evrenesoğlu da çok dikkate gülüp geçiniyordu, alaya alınıyordu. Arkasında ne kadar binlerce insanı sapıttığı, ne kadar insanı cehenneme peşinde sürüklediği gördüğünüzde hepiniz şok oldunuz değil mi? Onun için fitne, o kertenkele mevzusu da Allah e, özellikle Resulü, Allah'ın Resulü e, Muhammed Ahmet Aleyhisselam kendinden sonra müjdelediği MEHDİ, Resul, Allah'ın Resulü, diğer e, son Resulü, Hateme Nebisi MEHDİ, e, bu perde arkasından gizlendi sadece. İnsanlar öyle zannetti. Allah zandan beridir. Allah'ın izniyle delilleri açıyoruz zaten. E, o kelebek mevzusu da başta olmak üzere birçok konu e, gerçekten MEHDİ'nin Allah'ın izniyle kim olduğunu e, arada bir e, bazı e, bilgilerin örtüsünü açmakla ortaya çıkması e, çıkacak kişidir. Yani mesela e, benim sözümü e, burada olmayanlara, olanlar olmayanlara ulaştırsınlar. Olabilir ki daha iyi anlayan biri çıkar içinden diye e, veda hutbesinde bir e, tav- şey var, tavsiyesi var e, Peygamber Aleyhisselam. Şimdi bu orada tavsiye ettiği sıklıkla birçok yerde geçer ve birkaç yerde İnsanlar onu sünnet diye, işte Kur'an e, sünnet diye çevirmişler. Kur'an sadece Kur'an diye çevirmişler. Çeşitli şekillerde çevirmişler ama genel itibariyle onun söylendiği şekil e, Kur'an ve Ehl-i Beyt'ime bırakıyorum. Ehl-i Beyt'ten kastı da işte soyumdan kim gelirse ona e, onun takip edin, uyun değil. Gerçekten Allah yolunda e, olduğunda kuşku olmayan kişilere elbette her zaman takip edin. Ancak Ehl-i Beyt'ten kastı kesinlikle soyundan gelecek dediği MEHDİ'nin kendisi. Yani size Kur'an'ı ve MEHDİ'yi bırakıyorum. Ona sımsıkı sarıldığınızda asla şaşmazsınız. Yani bunu İbrahim Aleyhisselam, Allah onu imam seçtiğinde bütün insanlara soyumdan da imamlar kıl diyor. Ne diyor Allah? Benim sözüm zalimlere ulaşmaz. Yani senin soyun da olsa, ki açık zaten babası zalimdi. Onun sözü ulaşmadı. Duası ulaşmadı. İbrahim Aleyhisselam hiçbir etki etmedi.
Yani Ehli Beyt, peygamberin Ehli Beytinden de eğer zalimse, doğru yolu bulamamışsa ona uymak cehenneme götürür, hiçbir yere götürmez. Ehli Beytime uyundan kastı yine Allah'ın izniyle gelecek olan Mehdi'ye uyun, tabi olunun apaçık bir şekilde ilanıdır. Bunu da Allah'ın izniyle, Allah'ın olabilir ki burada olanlar olmayan biri burada olandan daha iyi anlar dediği noktada ipucu son derece güçlü zaten. Allah'ın bize hikmetten ihsanıyla doğrudan siz, size Kur'an'ı ve Mehdi'yi Allah'ın izniyle onu açıklayacak kişiyi bırakıyorum. Bu zamanı hemen olmasa da zamanı geldiğinde ortaya çıkacaktır. Bu Allah'ın sünnetullah'ında her şeyi bir ölçüyle yapmasındadır. Asla hiç kimsenin hakkını yemez. Şimdi bu üç dört tane yalancı ismi saydım. Büyük yalancılardan kendilerine biri Şaban Gül, Kur'an'daki Allah lafzını kendi üzerine çekiyor. Zalimin en önde gidenlerinden. E, haşa ve kella. İşte İskender yalancı, Mehdi yalan söyleyerek kendisine vahiy olmadığı halde vahiy olundu diyor. Keza mezarcı da öyle. Keza Adnan zaten arka tarafta neler çevirdiği, Allah'ın dinini paramparça edip yalanlar uydurduğu, kendi üzerine, kendi özelliklerini sayarak ben işte Mehdi'yim demiyorum ama o da, o da öyle diyecek gibi saçmalıklarla sürekli dalavere şeklinde kendisini ilan, et, e, ilan ediyordu. Bunu, bu bir hikmettir ama bu hikmeti kötü yolda kullandığı için onu ateş ve zal, e, kötülükten başka yan, e, bir şey toplamaz. Toplamamıştır da zaten. Tövbe etmesi, halini düzeltmesi, o Allah'a attığı iftiraları, özellikle giyinme üzerinde Allah'ın dinini tanınmaz hale getirmesi, kadınları resmen Allah namusunuzu koruyun, iffetinizi koruyun diye emir varken ortaya saçması, saçma sapan, yani nasıl iftiralar attı zaten aşikar. Şimdi bunların peşinde giden insanlara ne demeli? İşte bu da e, Allah açık imtihan dünyasında kim gerçekten Allah'ın ona verdiği nimetlerin kadrini bilmez, Allah'a gereğince yönelmezse yanlışın kendisine yanlış belli oluyor. Ama o hala peşinde gidiyorsa, aklını kullanmıyorsa Allah'ın verdiği imkanlar dahilinde o daha beter hale geliyor zaten. Facebook'ta paylaştım bunlarla alakalı uzun bir elhamdülillah Rabbimizin ihsanıyla yazı yazdım. Bunların sadece yalancılardan olduğu, zalimlerden olduğunu, sadece Allah'a iftira attıklarını ve bunların peşinde gidenlerin de ancak cehenneme boylayacaklarını bir tane kişi altına e, yazmış. İşte abi bunlar hepsinin ortak noktası Mehdi'yim peygamberim demeleriydi. Sen de şimdi onu diyorsun. E, yani sen de onlardansın. Ben de bir gün dersem Mehdi'yim diye sakın bana inanmayın diyor.
Diye de eklemiş. Şimdi bu insana ve bunun üzerinden bütün bu soru ve sorunlar ve bu karşı bu yaklaşımlar ve itirazların temelinde ne var? Elbette ki vakit geldikçe daha fazla insana haber yayıldığında insanlar artık e, konuyu tamamen emin olacakları şekilde akıllarındaki şüpheleri gidere, gideren e, gidermesi için bu yaklaşımlar, bu sorular, sorunlar, bu bütün itirazlar geliyor. Ve Allah'ın izniyle gün gün cevapları da ortaya çıkıyor böylece. Risalet şeklini almış oluyor. Bütün peygamberlerde gelen cevaplar, yaklaşımlar karşısında Allah'ın ona öğrettikleriyle tekrar gitmişler ve ona göre hak ortaya çıkmış, batıl Allah'ın izniyle yıkılmış. Şimdi bu insana bir örnekle Allah'ın izniyle bu yaklaşımın ne kadar saptırıcı, şeytani, şeytanın bir hilesi olduğunu inşallah ki bütün insanlar tanık olsunlar. Çünkü yani bir yerde bir gerçek varsa, yani bunu çok sık veriyoruz. Gerçek bin tane yalan bir tane gerçekten bir şey değiştirmez. Yani bin tane sahte incir bir tane gerçek incirin tadını değiştirir mi? Yani bunlar ayrı kendi içinde. Birbirine katılmamış, birbirine ezmemiş, büzmemiş, tamamen ayrı olduğunu düşünelim. Bin tane şu da ağaçta incir var, bir tanesi karşıda gerçek bal gibi incir var. Tadı değiştirir mi onların? Hayır. Şimdi senin annen, ebeveynin, sen seni tanıyorlar. Seni tanıyan insanlar, yakından tanıyan insanlar. Senin e, yirmi tane insan geldi dedi ki ben senin ismini vererek kendini tanıttı, ben oyum dedi. Onlar da seni tanıdıkları için ne dediler? Git işine dalga mı geçiyorsun? Ha, biz <laughs> anladın mı yani? Sonra seni tanımayan kişilere birileri gitti kendini tanıttı, şüphe edebilirler. Kimileri kanabilir. Gerçekten araştırıp durup beklemesi gerekirken hemen kanabilir. Tıpkı sahteler geldiğinde o, o insanların üzerine düşen araştırıp emin olmak için, yani soru ve sorunların cevabını araştırmak, Kur'an gibi nimet elindeyken ona arz etmekken hemen kanması gibi kanabilir ve dolandırılırlar böylece. Artık eğer amacı neyse, kötüyse daha pis işlere dahi alet edebilirler. O, o İskender'in, o zalimin yaptığı o ne kadar çirkin çirkin şeyler varmış. Daha onun peşinde giden insanlar, bunlar ne yapıyorsunuz siz? Cehennemi ne zannediyorsunuz ya? Aynı şekilde Adnan'ın yaptığı sapkınlıklar gözü önünde insanların, ya gözü önünde yapıyor. Daha ne istiyorsunuz? Cehennemi boyladığınızda mı onların yalancı, dolandırıcı olduğunu görmek istiyorsunuz?
Bakın Şaban, o yani Firavun, Firavun bu kadar büyük aynı şekilde ilahlığını yani noktasında ilan etmişti. Bu çeşitli tevillerle, yalanlarla işin içini karıştırıyor. Sakın ha peşinde gitmeyin. En büyük en büyük zulme uğrarsınız. Kendinize yazık edersiniz. Şimdi sana e, aynı şekilde kendi üzerinden bu örneği düşün. Senin tanıdığın insanlar var. Biri geldi, seni tanıdığın insanla kılığında kendini tanıttı. Ne dersin? Git işine dersin. Tanımadığın biri ismini duymuşsun ama tanımıyorsun. Biri geldi dedi ki ben oyum. Ne şüphe edersin? Acaba mı, doğru mu, değil mi? Şüphe edebilirsin ama gene emin olana kadar araştırırsın üzerine düştüğü üzere. Gerçekten önemli bir durumsa. Ki MEHDİ bu ismi her yerde yayılıyor. Bugün peygamber konusu o kadar konuşulmasının temelinde, MEHDİ konusunun o kadar konuşulmasının temelinde Adnan'ın has şeyde gündemden düşmemesi, bunun için hapse girmesi, keza İskender'in ölümü, peygamber sahte, MEHDİ sahte peygamber ismini insanların ağzına sakız olması, yani insanlar artık bu artık tamamen zamanın içinde olduğumuz açık delili. Neden? Çünkü artık herkes kendi evinden biriymiş gibi MEHDİ, internete giren oraya buraya her yerde görüyor ismini. Ve yarın bir gün gerçekten sırlar, perdeler aralandığında insanlar bunu kolaylıkla aşacaklardır. Yani artık bir adım sonra bunu alışkanlık sürecini atlamada çok epey faydası olacaktır. Bunlar Allah şerden bile hayır çıkarır. Bu Allah'ın kudretindendir. Hayrın içerisinde nice şerler olduğu gibi biz bilmeyiz, bize düşer. Üzerimize düştüğü gibi hayırla. Hayrın bize gelmesi için doğru kişi olmak, iman üzere iyiliği kovalamaktır Allah rızası için. Şimdi gelen kişi sen tanımadın. Ne yapacaksın? Araştıracaksın. Peki sana düşen nedir? Onu doğru söyleyip söylemediğini kıyasladığı kimlikle kimliği bilmek. Kıyasladığı yani dediği, bak, kastettiği kimliği öğrenmek. Yo. Evet, Musab geldi. Videoyu durdurmuştuk. İşte teknolojinin nimeti böyle bir şey. Sonra siz o kişiyi e, devam edelim Allah'ın izniyle. Böyle Musab selamünaleyküm de görüşürüz de. Selamünaleyküm. Hadi, her zaman Allah'a dua et, tamam mı? Tamam. Hadi. Evet. Kimliği tanımak dedik. Araya işler karıştı. Bu da bizim görüntümüz olsun. Ee, Allah bize ihsan etti. Lütuf olsun. Her şeyi kuşatan Allah'tır. Çocuklarımızı daima Allah her şeyi kuşatmış bilinciyle sevelim ee, ve o, o şekilde yetiştirelim. İnşallah ki gerçekten e, doğru olan bu.
Yani bir ağacı dahi tanıtırken bunu Allah yaratmamış diyorsan, demiyorsan o eksik bilgi verdiğin gibi ihanet etmiş oluyorsun. Çocuğu saptırmak gibi kötü bir yola sokuyorsun. Allah her şeyi kuşatmış daima bilinciyle çocuklarımızı inşallah ki sevelim, öğrenmelerine yardımcı olalım. Bir kişi ben Mehdi'yim, ben peygamberim, Resulüm dediğinde olması gereken ne? Sen o kişinin dediği kimliği bilirsen o kişi seni aldatamaz. Senin önünde Allah Furkan, yani Kur'an'ı bu hakla batılı ayıran Furkan'ı bunun için indirmiş. Sen söz, söylediği sözleri Allah'ın kitabına arz ettiğinde Allah'ın izniyle bu kolaylıkla ortaya çıkacağı gibi sen Allah katında geçerli olan bir söz ile yalancının sözü bir olur mu? Sen eğer bunu ayıklamıyorsan sen zaten aklın, zihnin çürümüş. Sen zaten kayıp üzeresin. Zaten cehennem yolunda şeytanın ardındasın. Yani bir Resulün sözüyle yalancının sözü birbirini ayırt edemeyen kişi zaten yanılgıdadır. Yani sana da düşen, Allah ne diyor? Ancak içtenlikle dinleyen ihlaslı kişiler çağrını işitebilirler. Yani senin gerçekten düşünmen, Rabbine sığınman, dürüst olman Rabbine karşı, en en başta Rabbine karşı İnşallah ki onun gerçeği açması yakındır. Sen Resulün kimliğini, Resulün konuşma şeklini, Allah katında söz getiren bir Resulün halini bilirsen sen hiç kimse Allah'ın izniyle aldatamaz. Ya, da, tanıdığın için de biri sana gelip ben Resulüm dediğinde hadi işine dersin o zaman. Yalancı ya da kendi o gafil olduğunu derhal ortaya çıkar. <laughs> Ama senin bu halin tıpkı o gafil yalancıların hali gibi. Eğer ki sen hepsi yalan var diye gerçeği de onun içine katıyorsan sen bu sefer gaflet durumuna düşmüş oluyorsun. Yalancı iftira durumuna düşmüş oluyorsun. Çünkü gerçek gerçek olmayanla gerçeği eş tutmuş oluyor. Bunun için biz zaten Allah'ın izniyle MEHDİ geldi ve yalanları, iftiraları, şeyleri yıkacak. Bunlar